Evet, <laughs> yine karşınızdayım arkadaşlar. Yine bir eve girdim. Köyceğiz'deyim şu anda. Arkamda çok güzel bir dağ var. İnsan bulunduğu yerin şeklini alır ya. Şimdi ben de böyle çeşitli yerlere gittiğimde böyle bulunduğum yerlerin şeklini alıyorum. Yani bu uyum sağlamak, bu kalemun gibi böyle <laughs> renk değiştirmek değil ama o anı yaşamaktan bahsediyorum aslında. Şimdi böyle dingin bir gün. Şimdi bu video niye var? Bu video ilk videolarında anlatmadığımız bu evi çok büyük gayret ve çabalarla, imkansızlıklarla ortaya çıkartmışlar. Ama o ortaya çıkartma aşamalarında neler yaşamışlar? Şu anda da onların bahçelerindeyiz. Neler yaşamışlar? Çok sıkıntı çekerek yapmışlar. Dolayısıyla çözümler bulmuşlar. O çözümlerin de bu hikayeler gerçek olduğu için, bu insanlar <laughs> gerçek olduğu için anlatılması lazım. Anlatılınca da birilerine faydalı olması lazım. Ben de sizlerin moralleriyle ilgileniyorum zaten. Hep diyoruz ya. Şimdi evet. Bak yine bir şeylerle uğraşıyor. Ne yapıyorsun Ahmet abi?
Bu güllerin solmaya başladığı zaman böyle uçlarından alırsak şu şekilde yeniden filizlenir.
Bak.
Daha çabuk tomurcuklanır ve daha çabuk gül açar. Ama böyle bırakırsak kendi haline bu sefer ne oluyor? Gül kendine geçemiyor. Bir diğer taraftan erken kesilirse, bakın böyle solduğu zaman kesmemiz gerekiyor. Ama erken kesildiği zaman da gül küser, açmaz.
Evet. Videomuz başladı.
Öyle mi?
Dedim ki çok imkansızlıklarla bu evi yaptılar.
Hah.
İlk videoda tabii ki bahsetmedik ama seni çok sevmişlerdi. Elma sirkesiyle kanseri yenen adam diye tanınıyorsun artık.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum herkese.
<laughs> Ahmet abi.
Şunu da bir alayım.
Al. Al onu da al.
Şunu da bir alayım.
Bu arada hafif böyle bahçeden girelim. Biraz sonra evin içine gireceğiz arkadaşlar. Neyi nasıl yaparken ne çözümler bulmuş kendince. Aslında bu videonun dinamiği o. Biraz da onlarla ilgili konuşacağız. Bahçede koca koca kabaklar var. Buralar yoktu. Şuralar, değil mi?
Niye sen ömründe ilk defa mı o kadar büyük kabak gördün?
<laughs>
Benim ama ben göbeğime uygun kabaklar yetiştiriyorum.
Yani bu kadarını ilk defa gördüğün gibi. Görmüşsen.
Olay bu zaten.
Gülşen abla da orada. Gülşen abla nasılsın? Şöyle bir merhaba dedirtelim sana da.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Hoş geldin.
Seni bugün güneşte çok fazla yormayalım. Evin içinde dahil olacağız.
Sağ ol.
Tamam mı Gülşen abla?
Sağ ol. Ben mutfakta işim var biraz.
Tamam. Çok kibar insanlar ya. Bunlar var ya. Ahmet abi. Şimdi şunlar yoktu değil mi Ahmet abi?
Vardı da küçüktü, büyüdü ve açmamıştı. Onun için dikkat çekmiyordu. Şimdi böyle güzel açınca ister istemez dikkat çekmeye başlıyor.
Dikkat çekmiyordu. Evet, şöyle hafiften böyle ilk videoda izleyemeyenler, ilk videoyu bilmeyenler açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan izleyebilirler. O videodaki değişiklikleri zaten görebileceklerdir.
Bak mesela şu Japon üzümü denilen bir ağaç senin çekmeye başladığın zaman yarı kadardı.
Evet.
O zamandan bugüne bu kadar büyüdü bu.
3-4 ayda oldu herhalde değil mi?
O kadar büyüdü.
Senin bahçe şimdi bu halde. Şu kenardakiler yoktu abi.
Hiç yoktu onlar.
Çiçek ekmişsin oraya.
Tabii orada ileri dönüşümümüz vardı, hatırlarsın belki.
<laughs>
İleri dönüşümün üstünde o gübrenin, hayvan gübresinin üstünde kendiliğinden çıktı onlar. Karışık gelmiş.
Bal kabağı.
Bal kabağı da var, şey de var. Çok güzel süslü su kabakları var. Şunun altında çok güzel süslü süslü. Nerede?
Nerede? Yok.
Var var var. Buluruz.
<laughs> İşte. İşte. Evet.
Böyle süs kabaklarımız var.
Evet.
Tabii ki bir şeyleri başarmak çok güzel. Bazıları çok övünüyor da diyebilir ama güzel bir şey yapmakla övünmek de bilmiyorum, abartı değil.
Yok yok. Bizi anlarlar. Övünme falan değil. Biz burada çözüm. Aslında buradan başlayabiliriz.
Şu taşlardan başlayalım mesela.
Evet, evet.
Şimdi
Bu taşlar nedir? Nereden geldi?
bu taşlar nereden geldi? Ben bu taşları Afyon'da mermerci bir kardeşime bir iyiliğim dokunmuş herhalde. O da bana çok cüzi bir rakama bu taşları dökme olarak verdi. Ne olduğunu da bilmiyorduk. Evi bitirdikten sonra yavaş yavaş ancak bunlara sıra geldi. Ev bitmeden taşı nasıl işleyelim?
Ama senin hayalin böyle bir şey miydi? Hani böyle bir şey mi?
Değil. Benim hayalim Ankara'da Hamamönü evleri var meşhur. O Hamamönü evlerinin ahşap, kalın ahşap içerisine dekoratif tuğla işlemişler. Çok hoş görünümlü. Oradan esinlendim ama kısıtlı bütçeyle başlayınca bir hesap yaptık. Bizim bütçeyi çok aşacaktı.
Evet.
O hayalimden vazgeçmek zorunda kaldım. Onu da kendim yapacaktım. Kendim yapmayı düşünüyordum ama olmadı. Buna şükür bu da güzel oldu.
Sen hiçbir bilgin yok. Ev yapma bırak, yani taşla alakalı bilgin yok.
Yok canım, ben emekli polis memuruyum.
Emekli polis memurusun. Hiçbir bilgi yok ve bir anda inşaata giriyorsun ve iş başa düşüyor. Yapmaya başlıyorsun.
Bilgim şöyle. Bunlarda hiç görmediğim bir şey ama içeride fayanslar var. Onları da kendim yaptım. Sadece onu 20 yıl önce Ankara'daki kooperatif evini yapan ustayı izlemiştim. Kafama onları kaydettim. Yani anamın bana hediye ettiği bilgisayara kaydettim onları.
Evet, ilk videoda söylemiştin.
Oradan onları geri aldım. Onu uyguladım. Onu başarınca şunları yapmak bana daha kolay geldi. Şu taşları kesmek, her seferinde in, bu hizadan birini kes. Başa çıkacak gibi değil. İskelem yok. Ona gücüm yok. Ben de ne yaptım? Taşlar çok değişik ebatlarda. Gördüğünüz gibi bakın çok farklı ebatları var bunların.
Evet, şunlar mesela bir şeyden pervazın altında.
Ha bunlar burada şey yapalım. Şu bitiş sırası.
Hı hı.
Ne yapıyorum? Buna göre buna göre ayarlaya ayarlaya aynı hizadan olanları hiç kesmeden değişik taşlarla.
Hı hı.
Burası da şimdi şu taş ebatını tutmuyor. Tutmayınca ne yapacağım ben de?
Evet, bak orası farklı mesela.
Bunları yan yatırarak burayı kapattım. Yoksa buradan şimdi ben 100 tane taş kesmek zorunda kalacaktım.
<laughs>
Sadece şu pencere altını.
Şu yağmur iniş boruları.
Ha, onu da mı sen yaptın?
Bunların da mı? Bunu Eskişehir'den getirdim. Burada satılmıyor bunlar.
Burada yok.
Burada yok. Montajını kendim yaptım bunların da. Şu iki taneyi çekene yapana kadar neredeyse bir günüm geçti. Usulünü bilmiyorum. İç içe geçirmeyi, şunları geçirmek o kadar zor ki. Çünkü bunu kıvırdığım zaman burada çok büyük bir pot yapıyor.
Hı hı.
Ben pensenin ucuyla şu kıvrıkları giderdim.
Evet.
Şu kıvrıkları giderdikten sonra bura genişledi. Ha, pıt diye oturdu.
Evet.
Diğer geriye kalan 6 tanesini 3 saatte yapıverdim. Anam derdi ki oğlum boy gezdirme, göz gezdir.
Ne gösteriyorsun abi?
Geçelim buradan. Şu çitler.
Çitleri de mi sen yaptın?
Evin etrafı böyle tamamen bu çitlerle çevrili. Bunları montajını da kendim yaptım.
Yani bir memur hiç bilmiyor.
Hiç bilmiyorum.
İlginç olan aslında bu. Ama burada mesela atıyorum çit konusu hepsini ayrı işlemek lazım. Mesela burada ustaya ulaşmaya çalıştığında ulaşamadığında mı
Yok. Para yok. Bir de kendime güven var ya, ben bunu yaparım diyorum yani.
iş başa düşüyor değil mi? Evet. Evet, bitti bu kadar.
Ben bunu yaparım dedim, iş bitiyor.
Harikasın. Harikasın abi. Şimdi evin içine doğru girelim bakalım yavaş yavaş.
Girelim.
Asıl sanat orada. Çok şey değişti tabii ki. Çiçekler büyüdü, ağaçlar, bir şeyler vesaire. Bak şöyle güzel bir hale geldi. Sağlığın nasıl bu arada abi?
Sağlığım iyiyim.
İyi misin?
Bu arada ben bir daha gittim, kontrol amaçlı kolonoskopimi de oldum.
Hı hı.
Ufak tefek pürüzler ama henüz tehlike yok. Yine işte elma sirkesine de, zerdeçala da, nedir, kefire de, turşuya da devam.
Devam ediyorsun. Güzel.
Şimdi bu tür hastalıklarda birinci madde doktorların herkesin söylediği bir şeye yoğunlaşmak. Ben bunlara yoğunlaşana kadar 2-3 ayda bir kolonoskopi oluyordum. Tekrarlıyordu sürekli, alınıyordu polipler ama şuraya yoğunlaştıktan sonra kendimi öyle bir verdim ki buraya hiçbir şeyim kalmadı.
Evet. Vay be. Şimdi evin önünden başlayalım. Bu taşların bu kaplaması, bu taşlar nereden geldi eline? Nasıl çözüm buldun? Bunları mı sen yaptın diyelim?
Demin şunlar o kadar hoşuma gitti, pahalı oldukları için böyle pahalı değil, bazıları bilmez ha, pahalı.
Pahalı değil ha, pahalı. Şuralar.
Bakın şu şekilde pahalı, o kadar hoşuma gitti ki ince de zarif bir de evin her tarafını bundan kaplarım düşüncesiyle aldım.
Aha.
Kasayı açtık, bunları çıkartmaya bir başladım. Hayda, bu taşlar bitti. Aynısı şura kadar var ya.
<laughs>
Aynısı bir oraya kadar. Taşların hepsi bu. Burayı kaplamayacak.
Evet.
Ne yapacağız? Hele dur bakalım dedi. Kaç tane sayısını yazdık. Kasayı eşelemeye devam ettik. Şunlar çıktı mı pis, kötü.
Bunlar değil mi?
Evet. Eşim bir yıkadı bunları. Çiçek gibi oldular.
Oo, altın çıktı içinden.
Bayıldı. Ama bunlar da bu kadar.
<laughs> Evet.
Ne yapacağız?
<laughs> Abi var ya kitap gibi var. Şu an 27. sayfasındayım yani. Devam et abi, evet.
Eşim, ha bunlar. Bu sefer bunlar çıktı.
Hı hı.
Bunlar da bir bu camın üstüne, bir camın üstüne. İnanır mısınız bu taşlardan ya birer tane arttı ya hiç artmadı.
Yani tam evin yüzeyine göre.
Yok, bizim şu plana göre.
Bu plana göre. Peki şey mi yaptınız yani?
Ama eşim istatistikçi. O hesap yaptı.
He, şu taşların hepsini bir kere dur bakalım ne malzememiz var önümüze koyalım dediniz.
Tabii kaç tane taş var?
Hı hı.
Ne kadar yer kaplar? Eşim, benim matematiğim zayıftır da onunki çok iyi. İstatistikçi o.
Birbirinizi tamamladınız.
O şey yaptı. Nedir? Tamamen hesapladık, kitapladık. Ondan sonra uygulamaya geçtik. Normalde bunlar fileli olur. 33'e 33 büyüklüğünde filelerdir.
Evet.
Tane böyle bütün bütün yapıştırılır.
İşi bilenler aynı bu senin yorumuna katılacaklardır, evet.
Ama tabii
Tane tane bunları böyle yapıştırdın mı abi ya?
hepsini birer birer, hem de çok sıcak, harç kötüymüş. Malayı çektiğim zaman buraya harç koyup üstüne yapıştıramadım.
Aa, şöyle bir geri gelebilir miyiz abi?
Kuruyor.
Burada bir V hissi var.
Ha, onu da anlatacağım şimdi.
Şöyle geliyor ve şöyle gidiyor.
Aynen böyle.
Bunu da bilerek yaptım deme sakın.
Hayır. Yok, onu eşim yaptı.
Yani bilerek yaptınız değil mi?
Ben normal başladım.
Hı hı.
Karışık işliyordum. Eşim dedi ki ya dur şöyle desen çıkıyor dedi. Yerde uygulamasını yaptı. Evet dedik, olacak. Onu buraya devam et.
Ha, yere ilk önce şöyle bir dizdi bakalım dedi ne malzememiz var.
Tabii.
Böyle yaparsak ne olur?
Şunların hepsinin üstüne bir tanesini alıp ucuna harç koyup tane tane yapıştırdım.
Hı.
Bu taşlar da mesela hiç artmadı. Tane tane bu kadar.
Bu kadar çıktı yani. Allah Allah.
Ben de onları buraya uyguladım.
Yola çıkınca yol nasıl açılıyor? Gülşen abla, seni çekiştiriyoruz ya.
Evet.
Ne emeklerin geçmiş ya. He?
Evet. Yere serdik.
İstatistikçim işte.
Yere serdin.
Yere serdik, desen yapmaya çalıştık. Ondan sonra bu taşlar Ahmet'in müşterisinin emeğinin karşılığında verdiği bir taş.
Çok ilginç bir şey ya. Ya işte böyle güzel fotoğrafları görüyorsun ama, güzel yaşamları görüyorsun ama ne emeklerle geliniyor şeyler değil mi?
Gene hep pratik geliştirme. Şimdi insan bir şeyleri yapa yapa öğreniyor. Etraftan da öğrenecekleriniz var. Mesela şu. Ben bunu buraya her taşı yanına getirip spiralle kestim.
He.
Bunu biz yapmadık.
Oysa
Bunu siz yapmadınız mı?
Bu adam hediye etti bunu bize.
bunu bozuktu bu. Çoğu taşları eksikti. Hediye etti.
Yani bu şekilde mi hediye etti?
Aynı mermerci. Bu şekilde. Bu fileli.
Bazı taşları eksikti şöyle.
Eksikleri ben tamamladım.
Hı hı.
Renk uygun taşlar buldum sağdan soldan. Ama şunları keserken spiralle bunu buraya koyarak üstünden çizerek kesmeye çalıştım. Halbuki şimdi yeniden yapsam bu bir kenarda durur. Şu taşları yapıştırmadan buraya dizerdim.
Bunun üstüne koyup çizerdim, cırt diye keserdim.
Çok çok güzel. Ya bilgi vermeyi sevdiğiniz için de ben sizin yanınızdayım zaten. Çok güzel şeyleri paylaşıyorsunuz. Bu videoyla etkileşim kuran insanlara da faydalı oluyor. Diyorsun ki bak şu andaki aklım olsa böyle yapardım, değil mi?
Tabii ki ama bilgiyi tabii paylaşmak da var, tutmak da var.
Hı hı.
Mesela ben önceki videoda civcivlere susam veriyorum dedim ilk yeni doğduklarında.
Evet.
Onu ben ablamdan öğrendim. Enginar yetiştirmeyi ablamdan öğrendim ama bu bilgiyi uygulamazsan bir anlamı kalmıyor.
Eve girelim mi yavaş yavaş?
Girelim.
Bakalım evde ne marifetleriniz var? <laughs>
Evde
Ahmet'e kalsa her şeyi o yapacak. Lan diyorum ki boyu fıtığın var, yapamazsın.
Evet.
Ya diyor ki illa ben çakacağım bu tahtaları.
Ama öyle bir odaklanmış ki, değil mi Gülşen abla?
Ay.
aldım tüm şu tahtaları yapacak tüm ekipmanım, malzemem. Hepsi hazır.
Benden gizli gizli almış.
<laughs> Şey mi? Yani Gülşen abla kızar diye mi korkuyorsun? Yani senin koruma içgüdüsüyle.
Ya kızar değil. Şimdi hem koruma hem işin de neti şu fayansları mesela.
Hı hı.
Ben ondan gizli başladım.
<laughs> O nerede? Gülşen abla nerede o zaman?
Şimdi biz bir kiralık evde oturuyoruz ya.
Ha, sen buraya gelip gelip gidiyorsun.
Tabii. Şimdi en son fayansları yaptırmaya geldi sıra.
Şeyi de bırakmadın ha elinde. <laughs>
Ha, bırakayım. Şimdi buraya yapmaya geleceğim, karar verdim.
Evet. Tamam.
Nereye gidiyorsun dedi bana. Dedim fayansçıyla konuşacağım.
Evet. Evet.
Eğer anlaşabilirsek usta bugün başlayacak dedim. Sakın sen yapma ha dedi bana. Aynen de böyle. Ev sahibimi kontrole göndermiş bana. Ev sahibim geldi.
Bir bak bakalım ne yapıyor diye.
Şimdi bakmış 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 bir şey anlayamamış. Eşime demiş ki vallahi bir şeyler yapmış ama ne yaptığını anlamadım ben. Birinci taş.
Neden o birinci taş?
Neden o anlatayım. Şimdi bu merkezdir. Dünyanın merkezi gibi bu da evin bir merkezidir.
Neden burası ev, yani merkezi abi?
Anlatayım.
Mesela burayı merkez seçseydin şurayı. Burası mı merkez olacaktı? Olmaz mıydı?
Yok zaten o da bir merkez.
Tamam, bilmeyen birini anlatıyorsun abi şu anda.
Ha, o da bir merkez de ben esas bunun merkez olması şu.
Niye?
Şimdi bak
Ha, buradan şu dört yerin ortası mı?
tamamına yayılım şekli bu.
Hmm.
Bu birinci taş.
Abi bak çok önemli. Aslında her şey buradan başlıyor. Birinci taşı doğru koyarsan doğru gider. Doğru mu?
Tabii ki. Şimdi bak o kilimi çekelim de oradan bir çizgiyi göreceğiz.
Ha. Ne çizgisi?
Şimdi bu taşın yerini nasıl belirleyeceğiz? Önemli olan o.
İşte ha ben onu soruyorum abi. Evet.
Yerini belirlemek.
Tamam.
Şu aralık ne kadar? Atıyorum 1.80.
Tamam.
Yarısı nedir?
90.
90.
Hı hı.
90'ı buradan aldım. Buradan da aldım. Oradan da aldım. Ondan sonra aynı hizalama yapıp oraya bir çivi çaktım.
Tamam.
Oraya da bir çivi çaktım. Bir ip gerdim.
Tam
Bunları nereden var kafanda?
bir kere dedim ya, 20 yıl önce izledim adamı.
O izledikten sonra tamam devam edelim. Evet devam edelim.
O bilgim var. Ama onun dışında başka bilgim yok.
Gülşen abla hala gülüyor. Evet. <laughs>
Şimdi bu birinci ipi çektik.
Hı hı.
İyi de bunun yönünü nasıl bir diğer yönünü belirleyeceğiz?
Evet. Tamam.
Bu sefer şu aralığı ölçüyoruz. Kaç burası? 90. Ortası kaç? 45.
Tamam.
Bir çivi 45'e çaktım. Bir çivi 45'e çaktım. Şu ara ne kadar? Atıyorum 65. Bir çivi de buraya çaktım. Düzgün bir şekilde bir ip artısı oluşturdum.
Evet.
Artının olduğu yerde işte bu bizim birinci taşımız.
Evet.
Üç çizgi buradan gelir. Aynı bir şekilde bütün çizgiler öyledir.
Bak hiç bozmadım. Gidiyorum. Hala gidiyorum. Şöyle bir aynı zamanda görselliğe ve estetiğe de önem verdiğin de ortaya çıkıyor.
Bu görsellikle ilgisi yok. Bu işin tekniğiyle ilgisi var bunun.
Benim de işten anlamadığım ortaya çıkıyor işte.
Ya herkes her şeyden anlamak zorunda değil.
Şu iştahın var ya, anlatma iştahına hayranım abi. Peki şu oraya mutfağa gelecek misin?
Oraya geleceğiz daha. O daha oraya geleceğiz.
Ben de heyecanlandım abi, evet.
Şimdi ben buraya yaparken şu kapıları yaptırdığım adam ölçü almaya geldi.
Hı hı.
Adam müteahhitmiş. Biz Ahmet Bey'le görüşecektik.
Ahmet Bey tamam evet.
Dedim benim birbirine bir garip baktılar. Dediler sen mi yapıyorsun bu fayansları? Dedim ben yapıyorum. Dediler o, mesleğin mi senin? Yok dedim ben emekli polisim.
Evet.
Daha önce yaptığımı hiç yapmadım. Gene bir tuhaf tuhaf baktılar. Ama şurası bitmişti. Banyoları yapıyordum o zaman.
Nasıl olur diye konduramıyor işte abi.
Değil. Adamlar müteahhit, işi bilen adam.
Tamam işte.
Şunu şuraya baktılar. Birbirlerine bir tuhaf baktılar. Ne oldu dedim, hata mı var? Yok dediler abi. Biz dediler ustalara iş yaptırıyoruz. Böyle baklava deseni de değil. Düz işlenmiş fayansı şu eşiği kesmeden içeri giremiyorlar. Sen dediler bunu çapraz işlemişsin, ömründe ilk defa yapıyorsun ve hiç kesmeden içeriye mükemmel girmişsin dediler yani.
Evet çok ilginç ya. Vallahi.
Ona şaşırdık.
Tebrik ederim abi.
Bir de Ramazan, oruç.
Oruç
Ondan sonra bana kızıyor, gelmiyorsun, yardım etmiyorsun diye. Ben ona demedim ki yap.
Yap diye değil mi?
elini sürmedi.
<laughs>
Bu kadar fayansın her şeyi bitirmişler.
O da sana yemek yapmıştır.
He?
Öyle ödeşmişsinizdir değil mi?
Oruç oruç buraya mı geleceğim değil mi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Aa,
Ama şimdi burada olay nedir? Zoru başarmak.
evet evet. Mutfak çok güzel abi ya. Mutfağa girelim mi?
Ha geçelim.
Taş yapmışsın her tarafı gene. Bu taşlar da bu kadar elimden çıktı değil mi? Bak işte düşer bayılırım ha.
Tabii o yaptı. O yaptı.
Bu kadar çıktı.
Hayır bu kadar.
Yetmedi.
Ha yetme ha.
Yetmedi. Bak çok dikkat edilirse şu sıradan sonrası çok dikkat edersen bak farklıdır.
Ha.
Aynı bunlar milimetrik ovalli farkındaysan şuralar.
Aha.
Bunlar düz kesim bak.
Bunları sonradan başka yerden gittim buldum aldım.
Burada şey var.
Buat var burada. Elektrik dağıtım.
Ha, onu da öyle kapattın.
Tabi plastik yakışır mı onun üstüne?
Evet. Taşa taşla.
Ustaya falan yaptırsanız 25 bin liradan yani.
O zaman.
O zaman.
O zaman. Kaç sene? Kaç?
Tabii.
3-4 sene önce.
Kaç?
2 sene önce.
2 sene önce, evet.
2,5 sene önce.
Evet.
İmkan yok yani 25 bin lirayı biz nasıl bulalım?
Şimdi bunun aynısını
3 bin lira maaş alıyorduk.
Demek ki insan her şeyi öğrenebiliyor zaten. <laughs> Yani imkansızlıklarla.
ya bir yerde imkansızlık, ben başarmayı seviyorum. Ben bunu yaparım dedimse yapacağım, yapmalıyım.
Buraya başlarken aslında hiç hiç paramız yoktu. Annem hani bize temel için bir 30 milyon vermese belki başlayamayacaktık. O bizim ilk adımımız oldu. Ondan sonra ondan borç, bundan borç. Yok kiracıyı bekle, kira versin. Ondan sonra pazarımızı yapalım. Öyle öyle ancak 2 senede bitirebildik. Para olsa hemen biter biliyorsun böyle inşaatlar.
Şu görüntü çok hoş geldi bana. İçinde sıcak hissettim böyle yani.
Bir de evimiz küçük, bir derinlik veriyor.
Derinlik veriyor. Bak şu görüntü Gülşen abla.
Derinlik veriyor. Hele salon.
Aa, ama o zaman bak şeye, madem kızdıysan affet Ahmet abi. Bak sana çok güzel bir, burası senin alanın Gülşen abla.
Evet.
Sana çok güzel bir alan ayarlamış değil mi Ahmet abi?
Ben
Bak bak gülüşe bak.
Ama o da teşekkürünü her türlü ediyor bana.
Şu gülüşünü görsün insan.
Orada bir sıkıntımız yok.
<laughs> Çok iyi ya. Evet.
O daha önce de söylemişti belki, ben para biriktirmesini bilmem ama o para biriktirir. Bir ihtiyacınız oldu mu hop, o da öyle iyilik yapıyor. Herkesin yapısı farklı.
Yuvayı.
Herkesin aynı olmayı bekleyemezsiniz.
Tabii. Burası salon.
Burası salon.
Bir dakika. Bu ne, hangi boyayla çalıştın bunu abla?
yağlı boya.
Yağlı boya.
Aslında sulu boya bir resimmiş ama ben yağlı boya çalıştım.
Aha. Ne güzel. At ne kadar böyle asil bir hayvan değil mi ya?
Evet, çok. Bunu da oğlumuz yapmıştı.
Burada da böyle bir, ha.
O bizim oğlumuz Eskişehir Güzel Sanatlar mezunuydu. Hacettepe'de master yaptı. Hacettepe'de doktora yaptı. Ondan sonra da Çankırı Üniversitesi'nde şu anda.
Ha, benim memleketimde.
Öyle mi?
Evet.
Orada öğretim görevlisi.
Çok iyi.
İlk denemesi üniversitede.
Bu evdeyken zaten senin bu evi yapmaman mümkün değil. Sanki bir şeylerin işareti ve ikonuymuş gibi. Yani bak burada şu şifreler var. Aa, baba işte şunu şuraya gizledim ki bunu böyle yapabilirsin falan gibi. Oku. <laughs> Artık ne okursan değil mi? Bu burada ve sen evi yaptın.
Perdeleri de özellikle bu tür perde seçtik ki hani burası bir çeşit köy yeri gibi ya, birazcık nostaljik kumaşı olsun istedik.
Hı hı.
Onun için
Bu kumaşların ismi ne deniyordu Gülşen abla?
Buldan kumaşı diyoruz.
Buldan kumaşı. Ha, Denizli.
Denizli buldan.
eğer ben bunu normal bir taraftan başlayıp sonuna kadar gitseydim 52 mi 55 tane mi bir sırada taş var.
52 mi?
52 veya 55 bu S olacaktı.
Saydık onları.
Şu dikey çizgileri yakalayamayacaktım çünkü milimetrik değil.
Haftalık işlerini yazabilirsin abi. Yıl boyu planlama yapabilirsin. 52 hafta seniyor.
Öyle de olabilir. Ama ben ne yaptım? Bu taşın hatalarını en aza indirebilmek için zekamı kullandım.
Evet. Ne yaptın?
Alta bir sıra işledim.
En alta.
En alta.
Tamam.
O bir sıranın içerisinde orta sıralardan bir tanesinin terazisi en düzgün olanını seçtim.
Tamam.
Su terazisiyle.
Hı hı.
Onu kapının pervazından ölçtüm. Kapının pervazı nasıl olsa tam dikey olacağına göre dedim.
Evet.
Hiç onun terazisini almaya gerek kalmadan ölçtüm. Ne kadar? Atıyorum 2,25. Üstten de 2,25 ölçtüm. Büyük bir mastarla yukarıdan aşağı çizgi çizdim. Bir kısmını buradan oraya doğru gittim. Bir kısmını buradan sola doğru gittim.
2 günde de bitirdi.
Hmm.
Burada amaç
En az daha indirmek.
hatayı yarıya indirmek.
Çok iyi. Evet.
Tek sıra gittiğim zaman ne yaparsam yapayım S olacak.
Resmen videoda 20 dakikada bana şu anda taş örmeyi öğrettin ha. Ahmet abi. <laughs>
Ama sende o yetenek varsa öğrenirsin. Yoksa kim öğrenir?
Değil mi? Yok, o da yok. <laughs> Şey falan. Ha, fayansları.
Fayanslar olur. Fayanslar olur.
Peki bu, ha, bir dakika. Şimdi burada dekorlar var. Böyle paket olarak mı alıyorsun? Mesela 5 metrekare diyorsun. Bunun içinde veriyorlar mı dekorları abi?
Tabii şöyle içinde derken fiyatı ayrı ama sonuçta buna uyumlu olan kendi dekor malzemeleri bunlar.
Ha, böyle, ha, evet.
Bütün seramikler aşağı yukarı böyledir.
Sen böyle düşündün dik yapmayı.
Biz öyle düşündük. Şöyle iki sıra yapsak desen görünmeyecekti.
Buraya iki sıra yaptım.
Hı hı, öyle yap.
Bakayım.
Eldekilere göre.
Bakayım.
Bir de alan dar ya zaten.
Ha. Evet.
Şimdi ben buraya iki sıra iki sıra bundan yapsam çok kaplayacak yer. Ama burası tek duvar olunca iki sırayı burada kullandım.
Buraya da, bu, ama burayı da sen yaptın değil mi? İki banyoyu da sen yaptın değil mi?
Tabii iki banyoda o yap.
İkisini de ben yaptım.
Çok güzel işçilik. Çok güzel. Yani benim haddim olmayarak söylüyorum tabii ki de. Yani gayet iyi gözüküyor. Belki biz bazı ince şeyleri göremeyiz ama.
Ya şimdi var hatalar tabii ki var ama yani bunu hayatında ilk defa yapan biri için
Hı hı. Tabii ki. Evet. Ya o tabii biz daha bir kere konuşmak için o seviyeye gelelim bir kere yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki ablacığım.
Badana yaparken yerlere sıçrattı.
Hı hı.
Ondan sonra dedim ki yerlere sıçratıyorsun. Yapmıyorum dedi, attı. Ondan sonra da ben badana yaptım, aman Allah'ım ben de sıçratıyorum baktım ama artık ne diyeyim yani kendimi bitirmek zorunda kaldım.
Sıçrıyormuş demek ki bana.
<laughs> Sıçrıyormuş maalesef.
Vallahi ağzınıza sağlık. Şöyle hafifçe dışarı doğru çıkalım mı?
Çayımızı da yaptım ben.
Hı. Çay yaptın.
Hı hı.
Ya sizin şu ikramlarınız var ya zaten. Evet. Burada öyle herkesin yüzünün gülmesi, mutlu olarak görmek de karşıdaki insana da aynı mutluluğu veriyor.
Yani
Düşünsene bunun gibi böyle bir tane görmüyorsun. Bunun gibi binlerce insan görüyorsun. İnsan mutlu olmaz mı? Teşekkür ediyorum ben de sizlere.
ha burada yalnızız belki yani ama bahçemiz, evimiz, mutluyuz ya.
ama
Yalnız değilsiniz. Niye yalnız diyorsunuz?
Yani ikimiz
ikimiziz.
Yani tabii ki yalnızsınız. O anlamda yalnızsınız ama
şehirden uzaktayız. Baksana bu tarafta inekler var.
bir pişmanlık var mı?
Yok canım yok.
Ha, tamam, bir şey yok. Onu geçtik o zaman.
Ha.
Ege Dayanışma grubumuz var. Onu bilmiyorum, biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Yok.
Bilmiyorsunuz. Ara ara toplantılarımız oluyor, organizasyonlarımız oluyor.
Biz gelemedik geçen defa.
Oraya da davet ediyoruz.
Hı hı.
Misafir çocuklarımız buradaydı.
Eylül'ün ilk haftası olacak tekrardan.
Ekemedik onu.
Oradan tabii ki tamam olur.
Sen haber verirsin. Biz unutuyoruz.
Orada da yeni insanlarla tanışma fırsatı oluyor insanlar için.
Çok açgözlü olmamak lazım bence. Hani çok şey beklememek. Şuyum var, yok daha büyüğü, daha büyük ev.
Sırası geldikçe olacaksa oluyor, olmayacaksa olmuyor.
Biz küçücük yaptık. Bak 2 oda bir salon. Gördün, odalar küçük.
Durmasını bilmek lazım değil mi Gülşen abla?
Evet.
Şimdi ben buraya büyüye başlasaydım bitiremeyecektim.
Daha büyük yapayım dedi. İstemiyorum dedim. Üste çıkayım dedi. İstemiyorum dedim. Yani biz zaten küçük bir aileyiz. Bütçemiz küçük.
Ayağımızı yorganımıza göre uzattık biz.
Evet.
Ayağımız da yorgandan dışarı hiç çıkmadı.
<laughs> Evet, böyle videomuzu
Önceki videoda bu bahçe lambalarımız da yoktu bak.
bitiremiyoruz. Ne yoktu?
Şu bahçe lambalarımız yoktu.
Tamam.
Bunları yeni taktık.
Ahmet abi elinize sağlık ya.
Dışarıda kapının girişinde bile var.
Bugün gene morallendim ya. Bunları değil mi?
Evet. Bunları da 4 yıl önce Ankara'dan getirdim. Böyle yaparım hayaliyle. Ama takmak kısmet olmadı. Şu betonları bir yıl önce kendim yaptım.
Onları da kendin yaptın.
Yerlerini hazırladım. Ama işte her şey sırayla, bütçe meselesi.
İmkansızlıklarla.
Anca şimdiye denk geldi. Böyle 4 tane bunlar.
Evet. Çok güzel. Garajını da yaptın.
O zaten
Abi bunu şey yapacaksın değil mi? Bunu konuşmuştuk ilk videoda da. Üstünü bir asmalar.
asmaları üstüne attım.
Aha.
Yayıldı bak, o günden bugüne bunlar üstüne çıktı, yayıldı.
Evet. Bir müddet sonra temelli yayılacak. Ahmet abi evi bu cepheyi yapmayı daha önce düşünüp de mi yaptın? Yani kapısı buraya baksın, yola baksın diye.
Tabii ki şimdi yandan giriş olduktan sonra sanki bir resmi daireye giriyormuşsun gibi. Bana psikolojisi öyle.
Ha, açıları düşündün mü ama teknik olarak işte kuzeye baksın, güneye baksın.
Yok, kuzey olarak değil. Yön olarak yola doğru baksın.
Sen yön olarak böyle psikolojik olarak değerlendirdin. Aha.
Bakıldığı zaman ev gözüksün yani.
Tamam.
Yoksa evin şimdi buradan yanı gözükmesiyle önü gözükmesi bir değil.
Sen böyle yorum yaptın.
Aynen öyle.
Teknik olarak yorum yapıp da ona göre evini yapanlar da var mesela. O yüzden sordum.
Yok ama öyle bir tesadüf oldu ki.
Hı.
Şimdi deminki o taş, sarı taşlar vardı ya dışarıda.
Evet.
Onun içerisinde mantolama var. Onu da kendim yaptım ben.
Mantolamayı da kendin yaptın.
Tabii önce
Şirketleri var ya mantolamanın. <laughs> Vallahi helal olsun abi.
mantolamayı yaptım. Onun üstüne file çektim. Filenin üstüne ince bir sıva. Taşı onun üstüne işledim. Bak buradan baktığın zaman şuradan daha eksiklerim var.
Evet.
Straforlar gözüküyor oradan.
Ha evet şurası. Hı hı.
Tabii filenin üstüne taşları yapıştırdım.
Dilerim sizin de inşallah bilerek ve planlı geçtiğiniz güzel hayatlarınız olur ve göğsünüz açılır sonuna kadar. Kendinize iyi bakın. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa bu konular alakalı olabilir veya yeni gittiğim ailelerde neler sormam gerekiyor, ya Murat şunu da sorabilirsin dediğiniz neler varsa bütün düşüncelerinizi bizi gizliden izleyen, sesini çıkartmayan, uzaktan izleyen birçok insan var. Lütfen yorumlarınızla bize destek verin. Vallahi çok mutlu oluyorum ya. Yani o yorumları okuyorum. Tabii ki çok vaktimiz olmuyor hepsini tek tek cevaplamak ama inanın hepsini okuyoruz. Hepsi çünkü görüyorum yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.